Genel muhafaza nasıl olacak? Bakın biz burada size faziletli zikirler öğretiyoruz ama çoğunuz amel etmiyorsunuz. Ondan sonra ağlıyorsunuz, sızlıyorsunuz. Başımın <laughs> derdi <coughs> bitmiyor. Bu ne arkadaş, hep beni buluyor. Bak diyor ki Subhanallah demek mizanın sevap kefesinin yarısını doldurur. Subhanallah. Deseniz abi. Subhanallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Elhamdülillah demek. Elhamdülillah. Lan cümle bitmedi, durun. <laughs> Allah'ım ya. Ulan de desem demezsiniz ya. Ne değişik adamsınız. Elhamdülillah demekse tamamında olur. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Tekbir getirmek diyor yerle gök arasında olur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bak Tirmizi. Ne doldurdunuz hadi çıkın eve gidin <laughs> Allah. Daha ne istiyorsun? Abi subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber ya. Yapın bunu abi. Yapın abiler. Anlatın insanlara. Bir kimse bununla bak. Çok basit ya. Bu hadis-i şerifi birine öğret. O adam amel ediyor ya. Sana yazılıyor ya. Allah Allah. Hepinizin Instagram'ı var. WhatsApp'ı var. Facebook var. Koy abi. Ama kardeşim Osimhen'in golü varken diyorsun tesbihatı kim koyacak? He? Dümenciler. Beni konuşturmayın şimdi burada. Mizanda en ağır gelen şu 5 kelimedir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve diyor kendinden evvel ölen salih evlat sebebiyle beklediği ecirdir. Arkadaş ya şu zikirler ya. Bak diyor ki Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, yemin ederim ki yer ve gök arasındakiler getirilse, yer ve gök arasında ne varsa, yer ve gök arasında ne var biliyor musun arkadaş? Hani bazen böyle belgesellerde çıkıyor işte dünya diyor, işte dünyamız böyle küçültüyor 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 işte ay falan, Venüs, Neptün, Uranüs, Satürn, Matürn, Güneş, Müneş hepsi çıkıyor böyle küçük, iyice küçülüyor. Sonra böyle bir işte Samanyolu galaksi mi ne diyorlar ona? Ondan diyorum trilyonlarca var. Bizimden şu kadar katrilyonlarca var. Görmüşsünüzdür o şeyleri. Bu tamamı ne biliyor musun? Yerle gök arası. Aman ya Rabbi. Bunlar diyor mizanın diyor bir kefesine konsa, diğer kefeye la ilahe illallah konsa, diyor ki la ilahe illallah daha ağır gelir. Ne anlıyoruz arkadaşlar biliyor musun? Yani dünyadan bize hiçbir şey olmaz. Evet. Derdimiz ahiret olsun. Derdimiz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah olsun.
Diyor ki 80 yaşına gelen Müslüman mizana getirilmez. Hayda. Bak şimdi acayip hadis-i şerif okuyacağım size. Var mı aranızda 80 yaşında olan? Mehmet abi hariç. Mehmet abi 180 yaşında zaten. Yakında mumyalayacağız onu. Mısır'a piramitlere de gömeceğiz. <laughs> Tamam inşallah. Hadi bakalım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Adam 5. Ramses gibi geziyor ortada ya. <laughs> Vallahi ben anlamadım. Neyse. Lan yine sohbeti sabote etti Mehmet abi. Adam ağzını açmıyor, sohbeti sabote ediyor ya. 80 yaşına gelen Müslüman. Rabbim cümlemize nasip etsin, amin. Amin. Ama nasıl Müslüman ha? Kahve köşelerinde değil. Zinada, içkide, bilmem nerede değil. Müslüman diyor mizana getirilmez. Mizana getirilmez. Allah Allah. Peşine. Diyor ki sorguya çekilmez. 80 yaşındaki Müslüman sorguya çekilmeyecek. Peşine diyor. Kendisine hadi cennete gir denecek. Peki arkadaşlar kim bu adam? Bu adam kim biliyor musun kardeşim? Ömrünü Rabbine adamış. Ya. Resulullah Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını rol model edinmiş. Bizim gibi Messi, Cristiano Ronaldo, bilmem ne Beckham, işte neyse bu kadar biliyorum, fazla bilmiyorum. Dümenlere bak. Neyse, neydi o? <laughs> Declan Rice. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ondan sonra Maradona, Tuducini, Lamborghini. Biz bunlardan dümenden şey yapıyoruz. Ama 80 yaşına gelip ehli sünnet bir hayat üzere yaşayıp ölenler hesaba çekmiyor. Bak kutsal hadise ne geçer biliyor musun? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben diyor 60 yaşına gelmiş bir kuluma hesaba çekmeye hayal ederim. Hadis-i şerife bak ya. Kutsi hadis ha. Bildiren kim? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. 60. Ama işte hangi 60 abi? Nasıl bir 60? Sen hayatını bir daha söylüyorum, Allah Celle Celaluhu razı olduğu şekilde 5 vakit namaz, camide cemaatle. Ya kardeşim cami yok, kılamıyoruz. İmkanın nerede abi? Çalışıyorsan iş yerinde yapacaksın. Çalışıyorsan iş yerinde. Çalışmıyorsan zaten camiye gidebilirsin. Ama imkanın olduğu halde mesela dükkan sahibisin, kapatıp gideceksin abi. Kusura bakmayacaksın. Öyle bir dünya yok. Müşteri kaçar. Ahiret kaçtı abi. Ahiret kaçtı, haberin yok. Müşteri kaçtı diye camiye gitmiyor. Yazık. Peşine Ramazan-ı Şerif'e yaklaşıyor. Aman ya Rabbi. Ya Ramazan-ı Şerif'e geliyor. Ya oruç tutacağım ya. Ne güzel bir şey arkadaş ya. Kurban bayramı geliyor. Kurban keseceğim ya. Elhamdülillah hac çıktı bana. Hacca gideceğim ya. Bak bu. Kafa bu. Zihniyet bu. İşte bu adam girecek cennete. Sorgusuz sualsiz dümdüz abi. Kapılar açık. Gel baba gel. Gir hadi hadi, bekleme, devam et. Ticari bekleme yapma. Devam et. Ama sen ben Ey gidi. Rabbim bizi 80 yaşına hayırla gelenlerden eylesin. Amin. Amin. Bak hadis-i şeriften ne geçer biliyor musun? Diyor yaşı 40'ı geçip hayrı sevabını geçmeyen cehenneme bohçasını hazırlasın. Hadis-i şerif ha. Yaşı 40'ı geçip ameli eğer sevabı günahından azsa bohçanı hazırla cehenneme doğru, haberin olsun. Cebrail aleyhisselam bana haber getir diyor Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. Arkadaş çok acayip bak. Dilediğin kadar yaşa, elbette öleceksin. İstediğini sev, nihayet ondan ayrılacaksın. İstediğini yap, nihayet onun hesabını vereceksin. Arkadaş 400 sene yaşa, Firavun gibi öleceksin. İstersen 500 sene yaşa, öleceksin. Her şeyin elinin altında olsun, öleceksin. Birini ölümüne sev, onu terk edip gideceksin. İstediğin her şeyi yap, serbestsin. Ama onun hesabını vereceksin. Hadi bakalım. Ye iç yan gel yat, sohbet yok, namaz yok, abdest yok, gusül yok, Kur'an yok. Ah yan gel yat. İşte diyor bunun hesabını vereceksin. Rabbim hesabını kolay verenlere amin. Amin. Diyor ki herkes bir an bile biri ile arkadaşlık etse. Arkadaşlar bak şimdi ben size hep ne diyorum? Arkadaşın, dostunuzu iyi seçin. Namazsızlar arkadaşlık etmeyin diyorum ya. Bak hadis-i şerife bak. Herkes bir an bile herhangi biri arkadaşlık etse o arkadaşlığının bile hesabını verecek. Sen kimle arkadaş oldun? Gel bakayım. Ahmet Efendi, Mehmet Efendi. Bunda namaz yok, abdest yok. Arkadaşın bu adam namazsız, abdestsiz, gusülsüz. Mahalleden arkadaş ya. Şimdi yani 20 senelik, 30 senelik arkadaş. Ne yapalım? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Tamam. Hesabını ver o zaman. Hadi bakalım. Ne diyeceksin abi? Ya Rabbi affet. Allah'ım klasik. Ya Rabbi affet. Yap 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 her türlü altıya. Ya Rabbi affet. Yok öyle bir dünya. Haberin olsun. Öyle bir dünya yok. Rabbim bize hayırlı dostlar, arkadaşlar nasip etsin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.